Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Şans Topu çekilişimize hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur. Bu akşamki çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz çekiliş makinelerimizde Dünya Piyango Birliği sertifikalı özel çekiliş makineleri. Makinelerimizde bulunan toplarımız yayından önce noterimiz Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından kontrol ediliyor. Yetkililerimiz canlı yayında da bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere tanıştırmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, eğer süreçleriniz tamamlandıysa, hazırlıklar tamamsa çekilişimizi başlatmak isterim.
Çekilişe başlayabiliriz lütfen.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, yenilenen Milli Piyango şans oyunlarında şans topunun kurallarını sizlere yeniden aktarmak istiyorum. İki ayrı küreden çekilişimiz gerçekleşiyor. İlk küremizde 1 ile 34 arasında 34 adet topumuz bulunuyor. Bu 34 rakam arasından 5 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz ve diğer küremize geçiyoruz. Diğer küremizde de 1'den 14'e kadar sıralanmış 14 adet topumuz bulunuyor. Bu toplar arasından da yalnızca bir numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler her iki kürede, yani 5 artı 1 toplam 6 numaranın altısını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz efendim. Bu akşam büyük ikramiye 3.030.269 TL. Sizler yalnızca 0 artı 1, yani bu kürede 1 ile 34 arasında çekilişini yaptığımız kürede hiçbir rakamı doğru tahmin edemediniz. Fakat diğer küremizden çektiğimiz bir numarayı doğru tahmin etseniz dahi ikramiye sahibi olabiliyorsunuz. Eğer sizler bu canlı yayında stüdyomuzda heyecanımıza ortak olmak isterseniz de sisalsans.com'dan bir seyirci olun formu doldurmanız ve 18 yaşınızı doldurmuş olmanız gerekiyor efendim. Saatler stüdyomuzda 20.02'yi gösterirken bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında karşınızdayız. Ve eğer hazırsanız şans topu çekilişimiz 8 Kasım 2020 Pazar günü canlı yayında başlıyor efendim. Herkese bol şans diliyorum ve ilk küremize 34 adet topumuz şimdi yerleşti ve ilk şanslı numara için karışmaya başlıyor.
Evet, ilk şanslı numaramız şimdi şeffaf yolda yerini alacak. Ve ilk numara 30 oluyor. Sizler de ekranınızın sağ üst köşesinden itibaren canlı yayında çıkan tüm numaraları bizlerle birlikte eş zamanlı takip edebilirsiniz efendim. Şimdi ikinci şanslı numara için toplar karışmaya devam ediyor. 30'un hemen ardından diğer kazandıran numara 5 oluyor. 30 ve 5 şimdiye kadar çıkan iki şanslı numaraydı. Üçüncüsü için toplarımız karışıyor. Evet, üçüncü numarada 4 oldu. 30, 5, 4 şimdiye kadar çıkan numaralarımızı. Son iki numaranın çekilişini yapacağız bu küre için ve sonra diğer küremize geçeceğiz. Bakalım dördüncü şanslı numara ne olacak? Evet, dördüncü şanslı numara 11 oldu. 30, 5, 4 ve 11. Bu kürede son numaranın çekilişi için toplarımız karışıyor. Evet. İlk kürede son şanslı numarada 9 oldu efendim. Şimdi diğer küremizden çekilişimize geçiyoruz. Şimdi 14 tane topumuz şeffaf küremizde yine yerini alıyor ve karışmaya başlayacak. Buradan yalnızca bir numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz. Ve şimdi o bir çekiliş için toplar karışıyor. Bakalım 14 numara arasından hangi numara bu akşam için şanslı numara olarak karşımıza çıkacak.
Evet, diğer küredeki şanslı numaramız da 6 oluyor sevgili izleyenler. Şimdi arkadaşlarım küçükten büyüğe doğru sıraladılar. 4, 5, 9, 11, 30 ilk küredeki 5 numaraydı ve diğer kürede çıkan şanslı numara da 6 oldu bu akşam için sevgili izleyenler. Bir sonraki şans topumuz 11 Kasım'da yine canlı yayında karşınızda olacak ama biz bu akşam 21.30'da sizlerin karşısında Süper Loto çekilişiyle olacağız yine canlı yayında. Bir yandan da hemen heyetimize bakmak istiyorum. Onlar da tutanaklarındaki son kontrolleri yaparak imzalarını atıyorlar. Ve sizler nereden ikramiye kazandığınıza nasıl bakacaksınız? www.millipiyangoonline.com'dan bakabilirsiniz. Yine bu platformdan oyunlarımızı da oynayabilirsiniz. Ancak şu anda 10 numara ve şans topu yalnızca bayilerimizden oynanıyor. Çok yakında bu platformlardan da oynanacak. Seyirci olmak içinse sisalsans.com'dan seyirci olun formu doldurmanız ve 18 yaşınızı doldurmuş olmanız gerekiyor efendim. 21.30'da Süper Loto'da görüşünceye dek hoşça kalın, şansınız hep bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.